Herkese yeni bir günden merhaba. Biz şimdi hazırlandık, çıkıyoruz. Kahvaltı bile daha etmedik. Miroş da yeni uyandı. Benim için çok çok büyük ama insanlık için çok küçük bir şey yapmaya gidiyorum. <laughs> Yani yıllardır cesaret edemediğim bir şey yapmaya gidiyorum. Kuaföre gidiyorum ama ne yaptıracağımı söylemeyeceğim. Sürpriz olsun. Hem bana hem size olsun. Belki yakışır, belki yakışmaz, onu da bilmiyorum. Normalde ben 5 senedir saçımı boyamıyorum. Normal boyadığım zaman da ya siyaha boyuyorum, ya mavi siyah, ya koyu kumral, çikolata kahve. Yani hep böyle koyu tonlarda boyuyordum. Şimdi renge boyayacağım.
Başka
<laughs> Yani inşallah olur diye düşünüyorum. Çok istiyorum. Uzun zamandır istediğim bir renk diyeyim. Ama işte yakışır mı yakışmaz mı diye çok tereddütteyim. Çok olur da bir pişmanlık yaşarsam bakar bakar üzülürüm ama hiç üzüleceğimi zannetmiyorum.
Böyle son kez saçımın rengini de göreyim de.
Çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım, çok merak ediyorum. Geldik biz şimdi, arabamızı park ettik. Kuaföre doğru geçiyoruz.
Diğer tamam, bir dakika.
Şimdi yoğun balyajlar oturdu. Bakalım, beklemedeyiz. Kafam o kadar ağır oldu ki taşıyamıyorum. Gökay da şimdi namaza gitti. Miroş'la biz oturuyoruz. Öyle yani, sonucu çok merak ediyorum.
Bakalım bir açılsın da.
Kafamda böyle bir ağırlık var aşkım.
Açılacaklar, yıkayacaklar, bitecek değil mi? Evet arkadaşlar.
Çok ağırlar aşkım, kaldıramıyorum, kafamı döndüremiyorum.
Folyo kafa.
Arkamı da göstereyim mi?
Folyo kafa Seher.
Güzel olacak ama.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen de kafanı folyolayalım mı? Ha? Şapka mı var? Seni yerimler baba. Seni yerimler baba.
Emziren anne sorunsalı. <laughs> Ama sağ olsunlar müsait bir odayı hemen aldılar. Yani emziren annelerde bakımlarından eksik etmesinler. Hayır. <laughs>
Bu ne ya? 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 Bu ne? Bu ne?
Günaydın. Günaydın aşkım. Nasıl olmuşum? Miroş.
<laughs> Miroş. Anne nerede? Annen nerede? Annen nerede?
Anne nerede?
Bak.
Mira, anne nerede? Mira, anne nerede? <laughs> Nerede Mira?
Baba, baba, baba.
Anne. Son bitmiş halini gösteremedim. O sıra şarjım bitti. Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Nasıl olmuş?
Oldu mu?
Bir şey söylemeyecek misin?
Dedim ya hayatım çok güzel olmuş diye.
Bu kadar mı?
Bu kadar değil, diğerleri içimde. Ekranlarda söyleyemem.
Çok güzel oldu ama, değil mi?
Aynen aşkım, bal gibi oldu.
Bir de üstüme şimdi siyahları giydim. Hemen daha çok belli oldu. Saçlarım da çok güzel oldu. Çok beğendim ya. Sanki hep sarıymışım da hiç böyle koyu niye yapmışım dedim yani. Bu zamana kadar niye koyu yapmışım dedim. Vallahi gerçekten çok beğendim. Bir iki hafta sonra, 3 hafta sonra da Cila'ya çağırdı. Tekrar oraya gideceğim. Bu arada çok memnun kaldım kuaförden. Maske de hediye ettiler. Saçlarım yumuşacık o yüzden. İnanılmaz güzel. Çok beğendim. Zaten onlar da Reels paylaşacak. Ben de bir Reels hazırladım orada. Bakalım inşallah o da güzel olur. Mira, baban nerede? Baban nerede?
Heh, ağzını yesin. Efendim güzel kızı. Ba, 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 ba.
Anne nerede anne? Anne.
Mira ne yapıyor kızım? Ne yapıyor kızım?
Al sana anne diyor.
Ba, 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 ba. Ya ben Mira'yı intihar mı ettin kızım?
Mira çok komiksin. Kalk hadi.
Kapat şunu bir dinleyeyim, ne diyor?
Kalk hadi kahvaltı yapalım.
Ba, ba.
Herkese yeni bir günden merhaba. Biliyorsunuz dün bütün günümüz kuaförde geçmişti. Akşam edip eve gelmiştik. Bugün de yapacak listemiz çok. Biliyorsunuz artık sarı olduğuma göre <laughs> bir mor şampuan ve saçıma uygun bakım ürünleri almayı düşünüyorum. Şimdi banyo yaptım, saçımı yaptım ama gerekiyor yani, yağ falan yetersiz kaldı. Ondan sonra bir alışveriş merkezine girip bir ebebekten Miroş'un eksiklerini alacağız. Bezidir, bisküvisidir. Onlara bir bakacağım. Yapacaklarımız o kadar fazla ki bir de üstüne geç uyandık. 12 gibi uyandık. Şu an saat 2'ye geliyordur büyük ihtimal. Gökay da bir arabayı yıkatmaya gitti. O gelsin. Hemen çıkacağız zaten. Ben de şimdi gideyim Miroş'u giydireyim, hazırlayayım. <laughs> Zaten bacağımdan ayrılmıyor. Gittiğimiz yerlerde görüşürüz. Güzel baksana.
Bayağı güzel. Ne kadar?
350. Pahalıymış ama çok güzelmiş. Şimdi Miroş'a bir bez bakalım.
Bizim bezden yok herhalde.
Şimdi bir bakalım. Sarı saçlarıma uygun <laughs> şampuan.
Abi ya saat.
Şimdi ebebeğe geldik. 2 tane bisküvimizden aldım. 3 al 2 öde yokmuş maalesef. Bir de şey söylemek istiyorum. Geçen güzel bir alışveriş yaptık. Bu sarı etiketlerin üstünde kasada biraz daha indirim oluyor. Haberiniz olsun. Çok güzel fiyata gelmiş oluyor. Şimdi hemen bir bez bakalım acilinden. <laughs> Markette yoktu çünkü.
Senin güzel kızı.
Aşkım şuradan şuraya gelene kadar.
Ha, böyle bir kalktı, böyle bir anda kalktı. Gözünü açtı, bir anda kaldırdı şeyini.
Kimin bezi bu?
Sırtını.
Kimin bu?
Kimin o? Çak. Çak çak çak. Bofa bofa çak.
Ne kadarmış?
179.
İyi, zamlanmamış. Güzel.
Küçüğü var 100 lira. Onu almak istemiyorum.
Bir de ıslak mendiline bakalım.
Baby Turk'u alalım da o güzel ya.
Ya o pahalılaştı aşkım. Şundan alsana. Şunu kullanıyoruz şimdi. Taşıyamıyorum şeyden. Şunları da bırakalım.
Bu mu? Bunda kaç tane var içinde?
3 tanesi 30 lira herhalde.
He, iyiymiş lan bu.
İşte 10 liraya geliyor. Aynen.
Tamam, bu güzel, aldım bunu.
Tamam. Ondan koy.
Hadi sen sür. Oh.
Ha, bak mesela Baby Turco'nunki de 35.
Cimbom hadi cimbom hadi. He.
Fark etmiyor ama içine ne kadar var onun? O 60'lı.
He, bak bakalım. 90'lı mı o?
Evet. Ya zaten bu daha iyi. Pişik yapmadı. O yüzden buna devam. Aradığım şey buydu. Miroş'a bundan yapıyorum. Genellikle bisküvilerin içine katıyorum. Bir de meyve püresinden de alalım. Bunları da aynı şekilde o bisküvinin içine katıyorum. Güzel oluyor. Şunu bir türlü sevemedi zaten. Çilekle aramız hiç yok. Başka eksik bir şey yok herhalde. Herkese yeni bir günden merhaba. Video çektikçe uzadı, çektikçe uzadı. 3 gün <laughs> sürdü neredeyse çocuklu olunca. Fark ettim ki videonun sonu yok. Ben de hemen size aldıklarımı göstereyim. Onları da göstermeyi unutmuşum zaten. Biliyorsunuz dün dışarı çıkmıştık. Anneme uğrayacaktık ama o kadar çok geç olmuştu ki annemin kabrini bile ziyarete gidemedik. Oradan dedemlere gittik. Gökay'ın dedesi ve anneannesine uğradık. Oradan da çok geç kalktık. 11.30'a 12'ye doğru geliyordu. Eve gelmiştik. O yüzden çok bir şey çekemedim. Aldıklarımı da gösteremedim. Gerçekten çocukla video çekmek ne kadar zor. <laughs> Yani inanılmaz yani 3 gün sürdü. Neyse size aldıklarımı göstereceğim.
Hemen
Göstereyim şu şekilde. Haftada bir uygulanan mor şampuandan aldım. Maskeden aldım. Şampuan olarak Elsev'i tercih ettim. Bunun siyahını kullanıyordum normalde diğer saçıma. Çok güzel uzatıyordu. Bakalım işte bunu deneyeceğim şimdi. Bir saçımın da 2 günlük hali bu şekilde. Ben çok sevdim gerçekten.
ben çok.
Daha önce niye yaptırmamışım dedirtti bana. Öyle yani. Bir sonraki videoda görüşürüz.